Herkese merhaba, ben Tibet Abak. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesiyim. Bölümümüzün çekmekte olduğu videolar kapsamında ben bugün sizlere ALES sınavını anlatmaya çalışacağım. ALES sınavı hakkında kısaca bazı bilgilendirmeler yapacağım ve yine tabii bu süreçlerden akademik kariyer anlamında geçmiş biri olarak bazı önerilerde de, kısa önerilerde de bulunmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle ALES aslında adı üzerinde akademik eğitim için yapılan bir sınav. Eğer akademik kariyer hedefliyorsanız girmeniz gereken bir sınav. Yüksek lisans ve doktora programlarına başvurularda, yani lisansüstü eğitime başvurularda mutlaka aşmanız gereken bir baraj. Bunun yanında Türkiye'de bazı yurt dışı eğitim için verilen burslarda da yine ALES temel kıstaslardan biri. Yani özetle eğer Türkiye'de akademik bir kariyer hedefliyorsanız veya akademik olarak kendinizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka ALES'e gireceksiniz ve ALES sınavından belli bir puanı, hatta mümkün olan en iyi puanı elde etmeniz gerekiyor. Fakat ALES bununla da sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda araştırma görevlisi, uzman, bunun yanında öğretim üyesi gibi çeşitli yine akademiyle alakalı kadrolara başvurularda da ALES puanı, belli bir ALES puanı mutlaka isteniyor. Dolayısıyla ALES akademik hayatın başındaki ve bunu amaçlayan bireyler için oldukça önemli bir sınav. ALES ile alakalı biraz da teknik bilgi vermek gerekirse sınav yılda 3 kere yapılıyor. Genel olarak sonbaharda, kış ve yaz döneminde yapılıyor. Yılda 3 kere yapılıyor. Dolayısıyla bir sınavdan istediğiniz bir puanı elde edememeniz durumunda tekrar mutlaka yıl içerisinde şansınız var. Sadece bunların zamanlarını kaçırmamak, iyi bir planlama yapmak mutlaka gerekmekte. Sınavın içeriğine baktığımızda, içeriğindeki teknik özelliklere baktığımızda ise 100 tane soru var. Bu sorulardan 50 tanesi sözel, 50 tanesi sayısal soru olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sınava tabii aslında tıpkı ÖSYM'den de aşina, muhtemelen aşina olduğunuz şekilde sözelden, eşit ağırlıktan veya sayısaldan girebiliyorsunuz. Sözelden girenler tabii daha çok sözel soruları ağırlıklı olarak yapıyorlar ve zaten ağırlıklı olarak puanı buradan alıyorlar. Sayısaldan girenler yine aynı şekilde. Eşit ağırlıktan girenler ise belki hazırlık anlamında aslında en fazla yoğunlaşması gereken onlar diyebiliriz. Her iki taraftan da soruları mutlaka yapmak durumundalar. ALES'te 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. Dolayısıyla sınavda kesinlikle bildiğiniz soruları yapmanız burada gerekmekte. Tıpkı aslında üniversite sınavı gibi üniversiteye girerken verilen sınavlar gibi ÖSYM'nin yaptığı sınavlardan biri, bu bakımdan çoğu kişi de zaten aşinadır diye düşünüyorum. Ancak ÖSYM'nin sınavından, yani klasik üniversiteye giriş sınavlarından önemli bir farklılığı var. Bunu sadece bir ezberlemeye dayalı veya bilgi edinmeye dayalı bir sınav olarak düşünmeyin. ALES aslında biraz daha mantık sorularının ağırlıklı olduğu, okuduğunu anlama sorularının ağırlıklı olduğu bir sınav. Özellikle sözel kısım için bunun geçerli olduğunu görüyoruz. Sözel kısımda, yani Türkçe ağırlıklı olan kısımda uzun paragraf soruları bulunuyor. Oldukça uzun paragraf soruları bulunuyor. Zamanı yetiştirmek buradaki belki de en önemli problem durumunda. Bunun haricinde baktığımızda sözel kısma yine mantık soruları bulunmakta. Aynı şekilde sayısal kısımda da bunlar var. Yani sayısal kısmında sadece matematik olarak düşünmeyin. Burada da mantıkla, mantığa dayalı yapılabilecek, hatta zaman zaman insanı böyle bir IQ testindeymiş gibi hissettiren veya bir bulmaca çözüyormuş gibi hissettiren sorular olduğunu da yine görmektesiniz. Yani bu bakımdan herhalde sınava girenlerin karşılaştığı ve genel olarak da deneyimlerden benim şahsen elde ettiğim en önemli, çıkarım yaptığım en önemli problem sınav süresini yetiştirme konusu. Yani mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde soruları çözmek gerekiyor. Bu sözel için de böyle, sayısal için de bu şekilde. Benim özellikle sayısaldan girecek olanlara veya matematik becerisi olup sayısaldan da mümkün olduğu kadar çok soru yapmayı hedefleyenlere tavsiyem soru çözme becerilerini hızlandırmaları, bol bol soru çözme pratiği yapmaları. Aslında muhtemelen orta öğretimdeyken, üniversite sınavına hazırlanırken de pek çok kişi bunu yapıyordu. Yani bakıldığında bundan bir farkı yok verdiğim tavsiyenin. Ama ALES'te belki bu daha da geçerli. Çünkü daha çok temel matematik bilgisine dayanıyor. Fakat dediğim gibi mümkün olduğu kadar süreyi ayarlayabilmek açısından, çünkü 2,5 saatlik bir süre var ve kesinlikle bu sözeldeki paragraf soruları düşünüldüğünde yetmiyor. Bu nedenle eğer matematik beceriniz varsa mutlaka pratik, bol bol pratik yapın. Mümkün olduğu kadar hızlanmaya çalışın matematik sorularını çözmede. Sözel için tabii ki aynı şey geçerli. Sözelde de paragraf soruları, okuduğunu anlama sorularına özellikle çalışılması gerekiyor. Çalışılması derken bu da tabii şöyle. Aslında okuma alışkanlığı olan birinin, ki eğer akademik kariyer hedefliyorsanız böyle bir alışkanlığınızın bir hayat tarzı olarak olduğunu varsayıyorum veya olması gerektiğini varsayıyorum. Ama okuma alışkanlığı olan biri tabii ki diğerlerine kıyasla bir adım önde burada.
Çünkü sorular büyük oranda okuduğunu anlamaya, konsantrasyona, sürdürülebilir konsantrasyona dayanıyor. Dolayısıyla mutlaka sınav öncesinde bol bol pratik yapmak gerekiyor. Paragraf çözme pratikleri yapmak gerekiyor. Hatta gerekirse zaman tutmak gerekiyor. Ve aslında kitap okumak gerekiyor. Bol bol kitap okuyorsanız bunu devam ettirmek, yoksa mutlaka bu alışkanlığı kazanmak gerekiyor. Sınav öncesi için yine verebileceğim bir tavsiye, bir taktik diyebilirsiniz. Sınava özellikle bir ay kadar kala kendi kendinize tabiri caizse simülasyon sınavları yapabilirsiniz. Sabahları kalkıp sınav süresi boyunca, yani sınavın normal süresi olan 2,5 saat bir süre tutup ve o süre boyunca da tıpkı sınavdaki kurallar gibi bazı kısıtlamalar kendinize koyarak, işte tuvalete gitmemek, hiçbir şey yiyip içmemek ve sessiz olmak gibi kendi kendinize simülasyon sınavları yapabilirsiniz ki o sınavın yapılacağı saatlerde ve sınavın yapılacağı saatlere ve düzene kendinizi alıştırın. İkincisi, tabii bu aslında genel geçer bir şey. Sınava bir ay kadar bir süre kala veya sınavdan işte günler öncesinden başlayarak mutlaka sağlıklı bir şekilde yaşayın, iyi bir şekilde uyuyun, iyi bir şekilde dinlenin. Sınavdaki bu paragraf soruları, okuduğunu anlama soruları ve matematik soruları ve mantık soruları hepsi tabii çok yoğun konsantrasyon gerektirdiği için zihninizin açık olması oldukça önemli. O yüzden sadece sınavdan bir gün önce değil, genelde bu gibi tavsiyeler sınavdan bir gün öncesi için, birkaç gece öncesi için verilir ama sınavdan aslında haftalar öncesinden başlayarak iyi bir şekilde dinlenmek, iyi uykunuzu almak ve beslenmenize de dikkat etmek, abur cubur yememek, bunların hepsi oldukça yine önemli hususlar sınavda başarı sağlayabilmek ve konsantrasyonunuzu sürdürebilmek açısından. Bunların dışında sınavda tabii dedik ki sözel kısmı var, sayısal kısmı var. Bu benim kendi tavsiyem ama bunu uygulayanlar da var, tecrübelerden görüyoruz. Sınavda istediğiniz sorudan başlayın. Yani klasiktir, istediğiniz sorudan başlama, istediğiniz sorudan başlayın. Eğer sınavın ilk saatlerinde konsantrasyonunuz iyi ise, sabahın erken saatlerinde daha iyi konsantre oluyorsanız o zaman belki zor sorulara, hatta uzun paragraf sorularına bana kalırsa ilk olarak başlayabilirsiniz. Sınavın başlarında bunlarla uğraşabilirsiniz. Ama eğer zamanla daha iyi açılıyorsanız o zaman daha nispeten kısa sürede cevaplanabilecek soruları, daha size göre kolay olan soruları öne alıp diğerlerini ve özellikle mantık sorularını sona bırakabilirsiniz. Bilhassa eşit ağırlıkçılar için şunu söyleyebilirim. Şöyle bir taktik de uygulayabilirsiniz. Zaman zaman Yani daha doğrusu bölüm bölüm sözelden soru çözüp ardından matematiğe geçip tekrar yine dönebilirsiniz. Bu zihninizi sürekli olarak ve ilginizi de uyanık tutacak. Tabii bütün bunları yaparken asla soruları kaydırmamaya da dikkat etmenizi mutlaka öneririm. Yoksa o zaten her şeyi birden götürür. Söylediklerimizin hepsi bir nevi burada havada kalır. Genel olarak benim vereceğim öneriler bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur. Herkese zaten bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bu sınava gireceksiniz veya girdiniz. Herkese sınavda başarılar.